Aa, arkaya gitmiş ki adama bak. Sen gel bakayım buraya. Oha. Oha. Tek çekmeye bitti iş. Selam arkadaşlar. Bugün bugün bitti. Pyke oynuyoruz. Evet, karşımızda da Katarina var. Heyecanla ben de bekliyorum sonucu. Ne olacak? Şimdi nasıl yaparız biliyor musun? Aha. Oo. <laughs> Lan sen yirmi bir levelsen ne olacak lan ha? Al sana yirmi bir level. Baba elektriği vururum. Direkt kaçarım. Şşş, artistlik yapma. Atarım tutuştur öyle korkarsın. Öldürüyormuşum lan ama bir şey kalmadı ki. O zaman birazdan baba. Zınk. Zınk. Of. Kule vurmadı diye seviniyordum tam. Çakkalın on nereden geldi ya? Şimdi moruk bunun flash'ı yok. Hemen pingledik bunu. Şimdi gel ve gör beni. Duyuyor musun sesimde hala? Ortalama bir vuruş yaptık ikimiz de, okey. Baba yardım, bunun flash'ı yok, flash'ı yok ve koridor çok önde. Şu canım biraz da olsa şöyle kaçar gibi yaptım. Oo, baba E atabilir. Attı E'yi, sıkıntı yok, geri fırlatırız. Vur babam vur şimdi. Of, çok iyi. Şimdi bizim olayımız Roam baba. Roam atmam lazım sağa sola, bir az daha item alayım. Aha. Aha bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Ne yapıyor kanka o? Aha stun attım. Arkama gel, buraya gel, buraya gel. Ee, sonrası sende moruk. Allah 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 Allah. Çok güzel level atladım ama. Abi öl öleceğim de şunu alayım bari ya. Tamam, okeydir benim için. Lan kadar biraz daha geç gelsen. Evet arkadaşlar, iki adam varmış. Birisi beş yüz liraya iki bin sekiz yüz R P almış. Öteki ise dört yüz yirmi liraya almış ve kendine bir tavuk dürüm almış. O yüzden fazla para vermeyin. Tüm linkler açıklama yorumda, hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Ben güvence veriyorum ve onun dışında sitede çekilişler kısmında her hafta on bin R P çekilişi var. Benim çekilişim de burada. Katılmayı unutmayın. Sonuçlar da aşağıda açıklanıyor arkadaşlar. Tam olarak burada. Açıklama yorumda tüm linkler. Öpüyorum. Yurtta aşk. Vay yavrum benim, mavi almış kendine. Bak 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 bak. At lan, at lan. Heh. Bak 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 hareketlere bak. Aha şeyini kullandı, şeyini kullandı. Hiçbir şey kalmadı baba. Yapıştırıyorum dümdüz. Hop ya, atlayacağım pasifeye. Oğlum ne vurdum lan? Vay Gündi'nin çocuğu vay. Birazdan altı oluyorum beyler. Şimdi hiç şans. Vay babanın önüme geçti. Bot bot bot. Sağa sola gitmem lazım. Bak çok güzel canlı bir adam burada da varmış ama yaklaşabilirsem Yaklaşırım. Gel. Gel, yardım lazım. Var mı var mı var mı var mı? Arkada da kata var, ona güveniyor. Ben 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 ben, ben de güvendiğim şeyler var lan. Ha? Aa, nasıl tutmaz o? Nasıl tutmaz o? Şöyle yaparız baba. Şuna bir tane vurabilirsem alırım bunu. <laughs> Hayır. Hayır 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 hayır. Gel. Tüh. E attı son anda. Zor ya. Ultim, ultim duruyor hala ama. Na, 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 na. Hop. Hop. Of. Olsun. Paramı aldım baba. Öldürmüş gibi. Şurayı da hemen temizleyelim. Eğer ulti atarken adam ölürse iki katını veriyor diye biliyordum. Şimdi herhalde onu düşürmüşler. Burada bir şeyler oluyor. Of. Ölme Pepe. Öldü. Bu aşağıdakine flash attı. O ona da blue attı. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Arkamdaki nereden geldi ya? Şunu böyle alayım bari. Allah aldım da buna görünmezim. Beyler ilk item bitti. Şimdi ne alacağız? Baba yoğumu mu? Yoğumu ya. Yoğumu alalım, bakarız duruma. Bu arada video hoşuna gidiyorsa aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Çok sevinirim abi. Her attığınız like çok önemli. Ben atmam deme rica ediyorum. Ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir kontrol etmeniz yeterli olacaktır. Teşekkür ederim. Şimdi tekrardan bir de gidiyorum. Hard gireceğim baba. Hard. Hard. Koş. Koş koş koş. Kaçacak hiçbir şey yok. Varmış kaçacak bir şeyi. Uzun kulenin altına vur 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 vur. Kule vuracası burasın yok kule biliyorum ama hiç fark etmez. Tamam, şimdi ultim de geldi. Baba ne oluyor burada? Ne oluyor? Uf. Ee? Ee? Babacım adam orada saklanıyor. Lan lan çakal. Lan çakal. Vur oğlum ona. Vur lan vur lan vur lan vur. Allah kahretsin. Muhabbete bakar mısın? Kaçar dedim. Adam kaçmadı moruk. Kaç. Biz kaçalım. Direkt parçaları bitirelim. Şöyle yapacağım. Aha kata gitmiş bota. Vay. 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 Güzel vurdum da. Aha indirdi lan. Vallahi indirdi. Aa bu da gitti. Üzgünüm arkadaşlar. Vallahi S S vermişim. Burada bir şey kovalanıyor. Görünmez olup gelirim. Minyonlar görmüyor beni. Dal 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 dal. Dal babam dal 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 dal. Of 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 of. Bu ne hasar? Baba hemen bakıyoruz sola. Canı az adam olursa direkt avlayacağım onu. Bak burada bir Lux vardı. Mid'de durmak yok. Bak Lux'ı gördünüz, Rammus'ta kapışıyor da şu an. Ay ne öldü lan. Şimdi bunlara arkadan gitsem. Gidebilir miyiz? Gideriz. Beyler süpersiniz. Açtım. Aha Q'su da yok. Artık öyle bir Lux'sın sen bebeğim. Aa, inanamıyorum. İnanamıyorum. Çek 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 çek. Aa, inanamıyorum. Şifam var mı? Öldüm lan.
Baba Kata da geldi buraya. Onlar oğlum ne güzel outplay ettiler lan beni. Kayn kardeş ne bu özgüven? Ne bu? Nereye gitti lan o? Tut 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 tut. Bastım geliyorum. Bastım, kata mata sökmez bize moruk. Hop şöyle bir gelebilirsem içine girdi adam, inanamıyorum. Sen gel buraya, fazla vurduk. yüz elli yüz elli vuruyoruz. Pardon, yüz elli gol alıyoruz. Okey. Şimdi intikam alınabilecek bir bot kaldı. Evet. Döndüm, yolumu bitirdim. Sıra bunda. Oo Master kardeş, toptan kaçtın. Buraya mı geldin? Geldin, hoş geldin. Hoş gideceksin şimdi, güle güle diyoruz geldiğin gibi. Hop bir ulti daha atalım. Ay ejder olmuşlar, o da bir şeyler olmuş. Katacım orada, katacım. Koşun lan. Koşun lan. Aha. Aha Pyke de orada. Pyke orada, Kata orada. Zın. Aa nasıl yakalayamam? Nasıl yakalayamam? Sen bir geber moruk. Bot aman vermiyor. Bizimkiler önde başladı. Geride kapatıyor şu an. Anlamadım. Kızlar geliyorum. Lux arkada, bu önde. Lux bir şeyler planlıyor. Rammus aşağıdan geldi. Aletimi bastım. Koşan ben. Koşan ben. Selamünaleyküm. Babacım geber. İnanamıyorum, bir canda kaldı. Bu bunu çekiyor da. Neye çekiyor Emmoğlu? Emmoğlu bizim de çekmemiz gelecek. Yakındır. Hop tamam, bu benimdir. Şu kuleyi alalım. Şu item bitsin, rahatlayacağız. Bak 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 bak. Kayn midde. Kata midde. Ooo vade açtılar. Neler diyorsunuz ya? Baba baba o kuleyi alacaklar, sonrakine binecekler bir de. Devam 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 devam. Geldim ulan. Tut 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 tut. İnan hiç fark etmez. İnan hiç fark etmez. Sen gel buraya. Sana güle güle ayağa. Oha. Lan artist. Ah be. Baba gene mi kapışıyor? Oğlum ölmeye gitmişler resmen ya. Bak bak. Kaçar mı o? Kaçar mı o? Oha kurtuldu. Aha kurtuldu. Vallahi kurtuldu. Zınk sapladım ciğerine. <clears throat> Aha. Bak ne gördüm burada. Bak ne gördüm orada. Ya kaçı yakalar miyiz lan? Yakalar mıyız lan? Çok hızlıyım ha. Aa arkaya gitmiş ki adama bak. Sen gel bakayım buraya. Oha. Oha. Tek çekmeye bitti iş. O ne öyle? Oğlum bir durun da base atayım lan. Baba sen onu alabilecek mi? Alacağım büyük ihtimal ama hop bir deneyelim. Oha içime girerse girer. Öldü mü? Yanıyor. İnşallah ölür. Okey. Başka bir şeyim kalmadı çünkü. Şimdi gecenin kıyısını aldık. Sonra ne alsam? Bir de aksiyon çekeriz. Lux'cığım bir tanem. Ee, şimdi ne yapacaksın? Kalkanım da var. Oo, hop. İkisine birden. Çekelim, vuralım baba. Vur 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 ona vur. Yok baba ya. Bunların içine girmeyeceğim moruk. Çekeceğim ayrı keseceğim. Ben şu an akıllandım. Bir daha yapmam bunu.
Bak bak bak. İşi gücü bıraktılar, bizim ormana girmeye başladılar. Şunların tipe. Hele hele hele. Babam dayan. Dayanın geliyorum. Lan dayanın ulan. Hop bu bir. Bu iki. Gel. Devam et. Devam et. Bir tane bir tane bir tane vurun ona, bir tane vurun ona. Ananı satayım. Bu da olur. Penta geliyor beyler. Penta geliyor beyler. Bu üç. Bu da dört ulan. Vallahi attık. Bıraksanız penta atardım, adam öldürmüşler. Sek sek sekerek aman Allah'ım F F geldi. Bu kadar erken mi? <laughs> Evet arkadaşlar, bu kadar dayanabildiler. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.